Hadi abi oraya kadar gidin, bir daha da dönmem oraya. Taş atma, taş atma yok.
Taş atma yok.
Hiçbir şey atmayın. Bir şey atmayın.
Nereye geliyormuş?
Geri dön, geri.
Defolun geriye. Taş atmazsak kaya atarız. Yemin ederim atarız.
Yürün.
Böyle bir şey yok. Defolun gidin.
Yunus gel buraya.
Oturun. O tarafa da geçersin, oraya duracak.
Bir iki. Gel.
Çiğnen çiğnen. Ses yapma. Ses yapma, dönecek. Ses yapma.
Çiğnesin geri.
Ses yapma, geri dönecek. Karışma. Ses yapma, mecbur dönecek. Ses yapmıyor, oluyor. Karışma. Oturun.
Tamam tamam gidiyor tamam.
Karışma. Yürü, yürü, yürü. Ne kafa sallıyor? Ne? O kafa sallamıyor. Dur dur. Hadi. Allah Allah.
Geri git, ortalık karışacak. Geri git.
Yürü. Geriye geriye.
Geri git.
Devam.
Taşkınlık yapmayın.
Taş yok. Taş yok.
Taşkınlık yapmayın.
Hiçbir şey yok, geri gidiyorlar.
Geri gidin. Yürü. Gitmiyor mu? Bu karşı mı geliyor?
Geberesiler.
Geliyor.
Tövbe yarabbim tövbe. Yürü.
Aşağı cehennem edin de geçsinler.
Bir de yol süresiyle geliyorlar.
Bir de karşı geliyorlar, görüyor musun?
Kurdu gidiyor ya kız.
Ya.
O keşife geldi.
O demek
Millete gördüğü yoktu.
Mehmet'e telefon et de gelsin.
Bu saha Sivas Koyulhisar Çandır Köyü Harkaltı mevki bu düzlüğe özel şirket olan Kar Madencilik katı atık depolama havuzları yapmak istemektedir. Biz bu köy halkı olarak bu alanın zehirli katı atığın depolama alanı yapılmasına karşıyız. Biz bu güzelim cennet vatanın zehirli atıklarla doldurulmasını istemiyoruz. Bizim yaşam hakkımızı elimizden alamazlar. İşte halk, işte meydan, bizler direnmeye devam edeceğiz.
Halkın gücü baskın geldi. Şu anlık gidiyorlar.
Şu anda jandarma görevini tamamladı, gidiyor. Bugünlük de bu sondaj çalışmasını.